Her yaştan kişi açıp dinliyor. Volüm inmiyor, sesim inliyor. Bunu hissetmeyen
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün eFootball'da Yusuf En-Nesyri'yi deniyoruz. Rakibimiz geldi. Amedspor. Evet arkadaşlar, kadrom bu şekilde. Hepsi Süper Lig oyuncusu, yedekler dahil olmak üzere ve En-Nesyri'nin özelliklerine bakıyoruz arkadaşlar. Sol ayak, sol ayakları severiz arkadaşlar. Hedef adam, tam bir kafacı. Ortalara cevap veren bir adam. Ofansif farkındalık doksan üçmüş arkadaşlar. Bitiricilik doksan üç, kafa seksen dokuz. Aslında kafanın doksan dokuz olması lazım. Hız seksen dokuz, hızlanma doksan dört, zıplama doksan üç, şut gücü iyi seksen sekiz, dayanıklılık seksen yedi. Ee, zayıf ayak kullanımı nadiren, zayıf ayak yeteneği yüksek diyor. Form standart, sakatlık hassasiyeti orta diyor arkadaşlar. iki adet güçlendirme var. Birini ben yaptım. Çift vuruş kafa, A delen kafa vuruşu, uzak mesafe plasesi, uzak mesafe şut çekme, akrobatik bitiriş, gelişine şut, Trivela var. Hava üstünde mücadele ruhu, tam bir kafacı arkadaşlar. Bol bol orta açacağız Yusuf En-Nesyri'ye ve kadroyu tamamen Süper Lig kadrosu yapınca arkadaşlar yüz birden yüz üç oluyor. Rafa Silva da mesela yüz birdi yüz dört oluyor arkadaşlar. Ve rakibimizin kadrosuna bakıyorum. üç bin yüz altmış dört Deniz Undav var. Forvet'te doksan sekizlik. Bellingham var. Zé Roberto'yu görüyorum orta sahada. Rodri var. Kanatlarda Osman Dembele, Mbappe, Fransız oyuncular. Savunma Tony Adams, Franz Beckenbauer. Sol bekte de Costa Turka var sanki. Ve sağ bekte de e, Ben White, kalede Simon, yüz birlik iyi bir kaleci. Geçen Simon denk gelmişti rakipte kalede. Çok zorlamıştı. Umarım güzel bir karşılaşma olur arkadaşlar. Maça rakibimiz başlıyor arkadaşlar. Ve karşılaşma başladı. Güzel. Amrabat. Rafa Silva. Pas hedefine ulaşmadı ama top bizde. Barış. Ya çok geç atıyorsun topu ya. Top Muslera'da. Fernando Muslera. Osimhen. Geçmiyor ya. Ya şu paslar var ya, hiç geçmiyor zaten. Ona ayrı bir takılıyorum. Çok kötü bir pas. Bravo be Ferdi.
Hava toplarını sever. Bir de bu oyunda hani verkaç yapıp yukarıdan pas attığım zaman oyuncu, koşan oyuncu bekliyor. O da çok büyük sıkıntı ya bu oyundaki. Yusuf En-Nesyri. Ya dayanıklılığı iyi adamın. Tamam mı? Nasıl kapıyorsun? Nasıl alıyorsun? Müthiş çalım Yusuf En-Nesyri. Gol sevincini yapayım bari. Oo, Osimhen de güzel bir gol sevinci kutladı. bir sıfır öndeyiz arkadaşlar. En-Nesyri'nin gol sevinci hoşuma gidiyor gerçekten. Şu ana kadar bağlantı da çok güzel arkadaşlar. İnşallah böyle devam eder. Torreira. Yanlışlıkla attım. Golü yedik sanki. Gol yedik ya. Abi yapma şunu ya. Uyuz oluyor. Yarım saat önce verdim ben pası sana. Yok artık ya. Uzaylı mısın kanka? Çok saçma bir gol yedim ya. Gerçekten saçma sapan bir goldü. Ama sıkıntı yok. İkinci yarı alırız biz bu maçı. Boş kale. Gabriel Sara. Sara da iyi ha. Böyle boşlukları affetmiyor.
Rafa Silva. Ablacığım Rafa Silva diyorum. Aha. Geri alırım diyecektim, kaptırdım. Ya bu topu alamazsın kanka ya. Adam önde gidiyor yani. Faul lan normalde bu. Doğru düzgün orta açamadım ya En-Nesyri'ye. Bu toplar çok zor geçiyor bu oyunda ya. Boşuna deneme. Ah. Ferdi bir orta bari açayım ya. İşte bu üç iki kazandık arkadaşlar. Ama şöyle söyleyeyim, En-Nesyri'nin problemi şu. Çok geriye geliyor. Normalde ileride olması lazım. Hani hep ileride olması lazım ki ara paslar atayım, orta açayım, kafayla bitirsin. Bu demek oluyor ki arkadaşlar tek forvet denenebilir En-Nesyri için. Evet, videonun sonuna geldik. Sizlerden ricam kanala abone olup bu videoda like atmanız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.